Tabula rasa. İngiliz empirist felsefe geleneğinin kurucusu olan John Locke'un bilginin duyu deneyinin sonucu olduğunu, zihinde doğuştan düşünceler bulunmadığını, mantık ilkelerinin bile sonradan kazanıldığını söylerken zihnin doğuşta her tür deneyim öncesinde bomboş olduğuna işaret etmek için kullanmış olduğu Latince terim. Locke'un söz konusu bilgi anlayışına göre insan zihni pasiftir. Dış dünyadaki uyaranların etkisiyle aldığı duyumları işleyerek bilgiye ulaşır. Fakat kendi başına hiçbir şey yaratamaz. Zira insan zihni doğuştan bomboştur. Boş bir levha gibidir. Bilgi bu levhaya dıştan gelen bir takım işaretler kazındıkça oluşur. Locke'un söz konusu tabula rasa öğretisi, onun bir yandan Descartes'in kendisine ve dolayısıyla Descartes tarafından savunulmuş olan akılcı bilgi anlayışa karşı çıkarken, diğer yandan Aristotelesçi pasif ruh anlayışını benimsemesinin bir sonucu olmak durumundadır. Locke'un hemen tüm on sekizinci yüzyıl filozofları tarafından da kabul edilen ve klasik davranışçılıkta da yaşayan bu bilgi anlayışına göre insanlarda zihinsel ya da entelektüel bakımından söz konusu olan farklılıklar, bireylerin tecrübe ya da deneyimlerindeki farklılıklarla eğitimlerindeki farklılıklara bağlanmalıdır. Epistemolojik bir öğreti olan tabula rasa öğretisinin sosyal bir boyutu vardır. Toplumsal eşitsizliğin biyopsişik kökenleri olduğu görüşüne karşı çıkan aydınlanma düşünürü Helvetius, benimsediği tabula rasa öğretisine dayanarak onların bütünüyle içinde bulundukları koşulların ürünü ve aldıkları eğitimin eseri olduklarını öne sürmüştür.